Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle oynayacağız. Yanımda Mustafa var. Mustafa nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben deyim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte win almaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi güzel bir heyecan, güzel bir tutku karşınızda sergilemeye çalışacağız. Allah'ın izniyle demek istiyorum ve maça geçiyorum. Arkadaşlar bu arada bugün on Kasım ee, Atatürk'ümüzün ölüm yılı, herkese ee, yani şey olarak işte on Kasım'ınızı kutluyorum ama kutlamak anlamında da şey yap kanka çok yanlış oldu, on Kasım'ını kutlayayım değil de ee, üzü, üzülerek anıyoruz arkadaşlar.
Yani şey, e,
Üzülerek on Kasım'ımızı anıyoruz. Ee, iyi anmalar diliyorum size de. Gel buraya atlayak. Tam bin dokuz yüz kaçtaydı? yirmi sekizde, ay otuz sekizde on Kasım'da saat dokuzu beş geçe ölmüş, değil mi? Yanlış söylemedim.
evet evet dokuzu beş geç evet. Saat dokuzu beş geçe.
Atam Bahçede. O şarkıyı ben çocukken çok söyledim biliyor musun?
Harbi bu arada ben de hep böyle okulda dinliyorduk biz hep böyle, ben de eskiden Türkiye'de okuyordum ya.
Ben buraya niye giremiyorum? Hı. Arkadaşlar bu arada e, bayağıdır, bayağıdır dedim, iki gündür video gelmiyordu. İçerik üretemedik ama bugün bomba gibi bir video karşınıza gördüğünüz gibi.
Ee, evet arkadaşlar, gününüz nasıl geçiyor?
Kanka senin orada adam var mı? Ses duyuyor mu?
No no no.
Ne?
Yok.
Oha. O zaman gel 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 buraya.
Sana mı geleyim?
Evet.
Sen de adam mı?
Benim gittiğim yerde adam var. Kanka şurada adam var, işaretledim.
Gördüm.
Ben de bir adam öldürdüm. O adam senin. Önümde bir adam var, oraya gidiyorum.
Pompalı mermin var mı?
Aldım hepsini. İki kişi var. Bunları iyi oynayalım bak bu sefer.
Ya abim kaçma kaçma. Bir adam daha var. Oğlum yardıma gel, yardıma gel. Yardıma gel. Alo alo alo. Canım yok, yardıma gel, sık.
Ulan, şimdi ben alayım.
Kanka çak çakı basak.
Ben yeterince öldüm.
Bekle. Adam yok.
Kanka bu sezon bir aylık, bunu biliyorsun değil mi?
Ne?
Bu sezon bir aylık, haberin olsun.
Ne?
Bu sezon var ya, bu sezon sadece bir aylık.
Ya biliyorum oğlum, biliyorum. Kanka ya bütün adamlara kaçtı. Adam mı var lan orada? Ben mi yanlış görüyorum? Yok değilmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimizden geleni ardına koymuyoruz. Önümüze geleni vuruyoruz.
Evet arkadaşlar.
Adam sıkıyor, burada adam var.
beş dakikada yirmi dokuz kişi kalmış.
Ah, öldürdüm.
Bir dakika bir dakika, onun takım arkadaşı sen kaç kilo var maşallah. Adam iyi oynuyor bu arada. Bana gelsene.
Kan geliyorum da sen bayağı uzaktasın. Neyse geliyoruz.
Adamın canı az bu arada.
Kan bekle bekle bekle. Ben sizden alma. Zaman oyna. Ölmene gerek yok şu an. Ölürsen yetişemeyebilirim. Ve helal sana.
Yetiştirim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mustafa da benle inanılmaz bir maç çıkarız. Şurada adamı gördüm.
Orada da mı adam var? Yeter artık. Ay.
Öldü. Easy peasy, come on crazy.
Sen nasıl her yerde yapıyorsun?
Dur dur dur, şunu basak.
Bu adam bana sansana bu şey sistemi. Nasıl mı?
Kanka hemen öldürek gel.
Aa, o sonuncudan şey epik taramalı geliyor. Çöp ama.
Kanka o epik taramalı benim bu arada bro.
Tamam öyle. Tamam.
Ya da yok be, iyi değilmiş, iyi değilmiş, iyi değilmiş, iyi değilmiş, alabilirsin.
Aa, bu lazım bana, bu lazım, bu lazım, bu lazım. Ben bilmiyorum. Bana mermi lazım.
Beni duydun mu?
Bana orta boy mermi versene.
Şu mu?
Evet.
Tamam, şu bilgi al kanka, bas.
Eyvallah. Bir dakika bir dakika. Basacağım hemen.
Tamam, ben hazırım hadi. Helal sana.
Tamamdır. Gelecekteki fırtınaları görebilirmişiz.
Arkadaşlar evet, ya biliyorum oğlum, biliyorum biliyorum. Her şeyi söylemene gerek yok. Gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi inanılmaz bir maç çıkarıyoruz. dokuz kill. Kanka on beş kill gelir mi?
Gelir.
Diyorsun. A ses, silah sesi. Arbede, arbede, arbede var. Destek ekip, destek ekip. Mayday, mayday.
<laughs> Destek ekip yetişmeye çalışıyor.
Mayday. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Ah!
<laughs> Bu ses neydi lan?
Savaşı gördüm. Sıkıyorum. Adamlar burada. Burada arbedeyi, arbedeye girdim.
Mayday, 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 mayday,
Arbededeyim ama onlarla savaşışım.
mayday,
Ah! Ah!
mayday. Sakin ol mayday.
Oğlum yardıma gel.
Hı. Yardımdayım zaten.
Nasıl bir yardım? Canıma bak.
Valla. Maşallah adamlara. Mayday, mayday, mayday gidiyoruz mayday.
Bir de.
Biri de bu arada benimkinde.
Helal sana. Oo, adam neşsiz vardı, aldım.
Hangi eşsiz?
Arkadaş. Şu şey.
Hunt mı?
Hı. Arkadaşlar inanılmaz bir maç sergiliyoruz.
Şunu alsana, şunu al, şunu al.
Adam sıktı bu arada.
Efsane.
Adam nereden sıktı?
Hiç bilmiyorum.
Göster kendini fıstık.
Gösterelim.
Buradayım. Korkma. Seninle savaşırım. Kanka on bir kill var.
on beş yaparız bu arada rahat hem de.
Şöyle. Aa, gördüm.
Ağacın arkasından tarıyor, ağacın arkasından tarıyor. Mayday, mayday.
Mayday, mayday, mayday! Mayday!
Kanka sus! Alacağım, bekle. Hop bu kadar.
Maşallah. Adam en iyisini bulmuş.
Ne? Oh, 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 oh! Yanıma gel, canım yok. Kanka. elli dört canım kaldı. Adam nasıl taradı bu arada? E, bekle. Sana bir şeyler vereceğim, bekle. Al şunları.
Benim medkit var. Ha, sen mini var. Ha, tamam eyvallah.
Uf, bu neydi be? Bu arada ben de şu medkit'i alacağım. Medkit'im kalmadı. La sal onu, sal sal, medkit'im yok.
Hı. Şundan bir tane bassana.
Oğlum niye onlar hiç benlik bir geçti sen?
Abi de. Tamam.
Oğlum bak efsane pump var.
Şundan bir tane. Ben istemiyorum, benim pump'ım daha iyi. Bu daha çok vuruyor.
Aynen bu arada bu daha iyi vuruyor da neyse.
Kanka bu vallahi daha, daha çok vuruyor neyse.
Lan oğlum boş yapma, bu daha çok vuruyor. Denedin mi ki hiç?
Oğlum o çöp, bu daha iyi.
Kan kullanmayı biliyorsan aslında o benim gösterdiğim daha iyi.
Aa bak aynısı var oğlum burada.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi inanılmaz bir maç. Kanka şu an benim on bir kilim var. Totalde on dört kilimiz var.
on dört kilo. <laughs> Kanka ben çok fazla kilo almışım. Sen neredeyse hiç kilo almamışsın.
Kanka gel gidelim.
Çünkü alana yakınız.
Anladım. Arkadaşlar savaş kokusunu alıyorum. Oh. Oh.
Ben bu arada full dedim kendimi.
Kay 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 kay, çok hızlı gidersin. Uy.
<laughs> Kili gör, kili gördün mü?
Lan biri vurdu yine.
Ben ben ben.
Adam rage quit atıyor orada.
Tara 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 tara.
Tara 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 tara. Tarama Emre, tarama Emre.
Tara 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 adamın canı yok.
Ölüyor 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 ölüyor. Tükürsem ölecek. Arabayı patlattı o ya.
Oğlum, oğlum oha, bir, iki tane işsizim var. İki tane işsizim var.
Bakayım bakayım. Hangi eşsiz lan? Hangi eşsizler? Eşsiz pump ve eşsiz taramalı kesin.
Öyle bir tane bir şey söyleyeceğim. Üç tane işsizim var.
<laughs> Evet.
Oo. Kanka bak alırsan şey, şey yapma ama göstereyim bekle.
Maşallah.
Oğlum çok iyi.
Maşallah o buluşma.
Kanka diyorum. Bekle. Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi ilk defa üç eşsizle dolaşıyorum. Aa drop inmiş buraya. Şöyle.
Güzel bir şey çıktı mı?
Bekle bekle. Şunu basacağım ki hızlı gideyim. Bekle.
Neyse gerek yok. Al sen şu pump'ı.
Adam gördüm.
Nerede oğlum? Sen adamları nereden görüyorsun? Ben öldüm bu arada.
Oha ben öldüm bu arada. Ben öldüm, bir şey söyleyeyim mi? Ben öldüm. Pis öldüm. Bu adamlar inanılmaz. Ne yapıyor kanka bu? Ne yapıyor kanka?
Ben mi? Ananı avradını sikeyim. Adamların egzotiği var. Adamların egzotiği var. Yemin ederim adamların egzotiği var.
Kanka ben böyle bir oynayış görmedim. Bu ne?
Amına koyayım. Kanka takımı sen taşırsın. Hadi sana güveniyorum. Kanka şu balonlar, şu balon var ya, şu balon esi, e, egzotik ya, o egzotiği alırsan.
Ya kanka. Biliyorum, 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 biliyorum. Dört kişi kaldı ya. Kanka yok. Üçüncü olacağız.
Bir dakika ben kapıya bakayım.
Build'im de az kaldı. Abi biri öldü.
Şu egzotiği alsana.
Arkadaşlar bu loot ne? Bu loot ne? Kanka böyle bir loot yok. Böyle bir loot yok.
Ben çıkıyorum, görüşürüz, bay bay.
Kanka bu loot ne? Bro.
Annem diyor.
Hayır.
Cici bu arada maç bitti.
Hayır. Hayır ya. on bir canı var. Arkadaşlar. İnanılmaz bir maç. İnanılmaz bir tutku. İnanılmaz bir sevdaydı. Çok iyi bir maçtı. Ama olmadı. Elimizden geleni yaptık. Tam tamına, tam tamına kaç kilo almışız lan? Neyse arkadaşlar, onu birazdan bakarım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz men. Boom.